Al sana sopa. Al sana sopa. Al sana. Al sana. Hua!
Tamam.
2, 3. Al sana lan bebe. Gel lan buraya. Al sana ulti. Al sana sprey. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Oldu mu?
Tepedeyim şu anda, vuramazsın.
O su mu? Ne o?
Dırı dırı dırttı. Gördün. Dön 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 dön.
Sibel, çıkalım hadi.
I smell rubbish.
Çok time. Dırırırır.
Ah. Al sana lan Miko. Sen az önce beni öldürmüştün. Şimdi bir olarak ben seni öldüreceğim. Al sana lan. Al sana, al sana, al sana. Yes. Oldu mu? <laughs> Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Şimdi seni öldüreceğim. Al sana ulti. Ve öldün sen göreyim. 3. Bekle, bırak. Acaba o topu atan kimdi? Part 2'de gelecek. Like atmayı unutmayın ve abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz.